Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuz olan paragraf 2 videosunda düşünceyi geliştirme yolları üzerinde duracağız. Düşünceyi geliştirme yollarını tanımlama, örnekleme, karşılaştırma, tanık gösterme, sayısal verilerden yararlanma, somutlama, soyutlama ve benzetme başlıkları altında inceleyeceğiz. 1. Tanımlama. Bir varlığı, bir kavramı temel niteliğiyle belirtmedir. Yazılarda çoğunlukla soyut kavramlar tanımlanır. Yazar, okuyucunun kafasında sınırları tam çizilemeyen bu kavramları tanımlayarak hem kavrama bakış açısını verir hem de okurun kavrama gücünü arttırır. Kimi zaman sözlüksel tanımlara başvurulsa da çoğunlukla yazar tanımlayacağı şeye, yazdığı, savunduğu düşünceye uygun bir tanım getirmeyi dener. Tanım cümleleri ya denir ya da dir şeklinde biter. Bu nedir, kimdir sorusunun yanıtı tanım cümlesidir. Dil, insanlar arasında anlaşmayı sağlayan doğal bir araçtır cümlesinde dilin tanımı yapılarak tanım cümlesine örnek verilmiştir. Tanımlamayı örnek üzerinde inceleyecek olursak, halk, senin benim, bütün teklerin buluştuğu, damlaların gök, elin ayağın beden, akılla duygunun kafa olduğu, değişik renk, ses ve kokuların kaynaştığı, birliğe vardığı yerdir. Bu cümlede halk, bireylerin maddi ve manevi bir birleşimi olarak tanımlanmıştır. 2. Örnekleme. Soyut kavramları, düşünceleri belirgin kılmak için uygulanan bir anlatım yoludur. Örnekleme, soyut bir düşünceye somutluk katar. Yazının anlaşılmasını kolaylaştırır. Bu nedenle en sık kullanılan anlatım yoludur. Yazıdaki örnekler, yazarın okuduklarından, dinlediklerinden seçilmiş olabileceği gibi yaşadıklarından, duyup gözlemlediklerinden de seçilmiş olabilir. Yazıda bir sanatçı ya da eser adı verilerek de örnekleme yapılabilir. Örneklemeyi bir örnek üzerinde inceleyecek olursak, ben her okuduğum romanda asıl kendime yaklaştığıma inanıyorum. Her biri çok yanlı gerçekliğimizi belli bir yandan açar bana. Neden söz ederse etsin, beni, başkalarını, yaşamayı tanıtır. Balzac Eugenie Grandet'yi yazmasaydı, gecem gündüzüm bencillerle geçtiği halde nereden bilecektim bencilliği? Kızıl ile kara olmasaydı benim de özgeçmişimden haberim olmayacaktı. Gustav Berling'le kuzeyi dolaşmasaydım en soğuk geçen kışları bile sevmez, bahar gelince de toprağın coşkusuna kapılmazdım ki. Yazar, roman okumak kişinin kendisini, başkalarını, yaşamayı tanıtmayı öğretir. Düşüncesini bazı eserlerden öğrendiklerini örnekleyerek kanıtlamaya çalışmıştır. 3. Karşılaştırma.
Herhangi bir düşünceyi açıklamak için iki varlık, iki kavram arasındaki benzerlik ya da karşıtlıklardan yararlanmaktır. Karşılaştırmada somutlaştırmayı sağlayan bir yoldur. Karşılaştırmayı bir örnek üzerinde inceleyecek olursak, arı on binlerce yıldır aynı işi en kusursuz biçimde yapar. Düzgün, geometrik ölçülerle peteğini örer ve topladığı binbir çiçek tozundan bir kimya laboratuvarının imbiklerinden daha üstün biçimde balını süzer. Oysa insanoğlu uğraştığı on binlerce işi binlerce yıldır giderek geliştirmekte ve hala en kusursuza ulaşmaya çalışmaktadır. İşte insan budur. Bu parçada insanla arı karşılaştırılarak verilmiştir. Bu karşılaştırmadan insanoğlu uğraştığı işi giderek geliştirmekte ve kusursuzluğa ulaşmaya çalışmaktadır ana düşüncesine ulaşılmaktadır. Karşılaştırma 3 biçimde yapılır. 1. Benzerliklerden yararlanma. Varlık ya da kavramların yalnız benzeyen yönleri ele alınarak karşılaştırma yapılır. Örnek üzerinde inceleyecek olursak, Andrea Marius'a göre hikaye romandan çok tiyatroya yakın bir türdür. Tiyatro gibi onun da sağlam bir çatıya, örgüye, becerikli bir sona, kısacası bir perdeye ihtiyacı vardır. Hikayeden film çıkarmak, romandan film çıkarmaktan daha kolay değildir. Bu parçada öykü ile tiyatronun benzer yönleri sıralanarak karşılaştırma yapılmıştır. 2. Karşıtlıklardan yararlanma. Varlık ya da kavramların yalnız karşıt yönleri ele alınarak karşılaştırmaya başvurulur. 3. İlişki kurma. İki olay ya da iki durum arasındaki benzerlikten yararlanarak düşüncenin somutlaşması sağlanır. İlişki kurmayı örnek üzerinde inceleyecek olursak, okuldayken tahta sıraların üstüne isimlerini çakıyla kazıyan arkadaşlarımız vardı. Bir gün bunlardan birisine "Ne işe yarayacak bu?" diye sormuştum. Küçücük bıçağın ucuyla tahtayı oymaya devam ederek düşünmeden cevap verdi. Hiç, yarına kalır. Günlerden bir gün Persepolis'i geziyordum. Şehrin girişindeki Aslanlı Kapı'nın duvarında isimlere rastladım. Bunlar vaktiyle harabeleri gezmeye gelmiş her milletten gezginlerdi. Herkes zamanla yumuşamış taşlara kendi adını kazımıştı. Bunlardan tarihin büyük duvarlarına tutunmak isteyen insanların duygularını gördüm. Sanırım içlerinden birini okul arkadaşım gibi yakalayıp davranışının sebebini sormak mümkün olsaydı aynı cevabı verecekti. Hiç, yarına kalır.
Bu parçada bilinçli olmamakla birlikte sözün uçup gidebileceğini ama yazının dolayısıyla insanın yarına kalacağını düşünenlerin davranışını görmekteyiz. Yazar arkadaşı ile gezginler arasındaki benzerliklerini ilişki kurarak ortaya koymuştur. 4. Tanık gösterme ve alıntı yapma. Bir düşünceyi savunmak, doğruluğunu kanıtlamak için aynı görüşü paylaşan, destekleyen bir kişinin kimi zaman karşıt görüş yanlısı bir kişi de olabilir, yazılarından veya konuşmalarından alıntı yapmaktır. Tanıklığına başvurulan kişinin sözü edilen konuda yetkin olması gerekir. Yazar bu yetkin kişinin sözünü ya kendi sözü haline getirerek dolaylı anlatım yapar ya da sözünün tamamını veya bir bölümünü tırnak içinde vererek kullanarak doğrudan anlatım yapabilir. Tanık gösterme iki yolla gerçekleşir. Yazar ya tanığın sözünden yola çıkarak onun inandırıcılığına dayanıp düşüncelerini geliştirir ya da kendi görüşünü belirttikten sonra tanığa başvurarak düşüncesinin inandırıcılığını arttırır. Tanık gösterme atasözleriyle de yapılabilir. Tanık göstermede dikkat edeceğimiz husus yazarın sözü ve yazarın isminin aynı paragraf içerisinde yer alması gerekmektedir. 5. Sayısal verilerden yararlanma. Düşüncelerin kanıtlanması, inandırıcı kılınması için araştırma sonuçlarından yararlanma yoluna gidilir. İstatistiklerin sayılara karşı beslenen güvene bağlı olarak inandırıcı etkisi savunulan düşüncelerin sayısal verilerle desteklenmesini getirmiştir. Güvenilir kaynakların sunduğu verilerin kullanılması yazarın inandırıcılığını büyük ölçüde artırır. Ancak genellenmiş istatistik bilgileri ve kasıtlı olarak verilenler güvenirliği sarsar. 6. Somutlama. Soyut kavramları benzetme yoluyla açıklamaktır. Kavram, benzetilen varlığın bazı nitelikleriyle kavratılmaya çalışılır. Bu yolla kavram zihinde canlanır, görünürlük kazanır. Örnekleme, tanımlama, karşılaştırma gibi düşünceyi geliştirme yollarında somutlamaya başvurularak düşünce daha kolay kavratılabilir. Somutlamayı bir örnek üzerinde inceleyecek olursak, benim ruhum hava ile dolu bir şişeye benzer. Bu şişe hiçbir zaman hayat kaynağı olan oksijenden mahrum kalmaz. Bu şişenin içindeki havayı bir boşaltkaç ile istediğiniz kadar boşaltmaya çalışınız. Yine içinde biraz olsun oksijen kalır. Ruhumun kanına can veren manevi oksijen de ümittir. Soyut bir kavram olan ümit, oksijene benzetilerek somutlaştırılmıştır. 7. Soyutlama.
Düşünceleri somut kavramlara soyut anlamlar vererek açıklamaktır. Soyutlama yoluyla anlam yoğunlaştırılır. Okurun bilgi ve yaşam birikimine bağlı olarak yorumu sağlanır. Kavramın netleşmesi okurun çağrışımına bağlıdır. Bu yol daha çok şiirde kullanılır. 8. Benzetme. Çoğunlukla cümle düzeyinde kullanılan, anlamı zenginleştirmeye amaçlayan bir düşünceyi geliştirme yoludur. Paragrafın içinde yer yer bulunur. Anlatıma güç katar. Benzetme, aralarında benzerlik olan iki şeyden benzerlikçe zayıf olanı güçlü olanla anlatmak demektir. Benzetmeyi bir örnek üzerinde inceleyecek olursak, güneş bu sabah dalından koparılmış taptaze portakalı andırıyor cümlesinde güneş portakala benzetilmiştir. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizde tanımlama, örnekleme, karşılaştırma, tanık gösterme, alıntı yapma, sayısal verilerden yararlanma, somutlama, soyutlama ve benzetmeyi öğrendik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.